Laiklik, kime ne benim dinimden, inancımdan? O yüzden laiklik kesinlikle zorunlu.
Oradan bakın şeriatı seven birisine benziyor muyum? <laughs> Tabii ki laiklik sonuna kadar. Din dünyanın en saçma olayı ya.
Ne oluyor size? Nasıl böyle bir hüküm verebiliyorsunuz? Hiç aklınızı başınıza alıp düşünmüyor musunuz? Yoksa kesin bir deliliniz, bir dayanağınız mı var? Yoksa okuduğunuz bir kitabınız mı var? O kitapta siz neyi nasıl isterseniz o sizin için öyle olsun diye bir şey mi yazılı? Eğer doğru söylüyorsanız haydi getirin o kitabınızı. Yoksa siz neye hükmederseniz o sizin olur diye kıyamet gününe kadar geçerli olmak üzere size yeminle verilmiş sözümüz mü var? Yoksa güvendikleri ortakları mı var? Eğer iddialarında doğru ve samimi iseler haydi ortaklarını getirsinler de görelim. Artık şu Kur'an'ı yalanlayanla beni baş başa bırak. Yakında biz onları bilemeyecekleri, farkına varamayacakları yerden yavaş yavaş helake sürükleyeceğiz. Aslında ben onlara mühlet veriyorum. Şüphesiz benim tuzağım gerçekten pek sağlamdır.